Bahçe malı halki mene. Bunları benim için ekmiş. Çünkü diğer soğanlar çok büyük demiş Nesrin taze yesin. Ya işte böyle millet bana soğan ekiyor. Bana bana çunlo. Bu cayre.
Tere, roka, tere, maydanoz, roka. Tere, maydanoz, roka.
Tere, maydanoz, koçumur maydanoz koyunakına roka.
Maydanoz bitti, biz bitirdik ya. Roka esler çayır mı?
Cayre bu.
Esler çayır mı ekmiş ki?
<laughs> Bu pizza ve nohana işte. Bunlar şimdi yenir de. Ben bugün Kulu'da pazardan pizza aldığım için
Bidonda da var, bidonda.
bidonda. Aa hani jibana. Bunlar ne? Bunlar tohumluk mu? Aa belli.
Her kuru var ve her tek bir
Levana çına vana rez rez.
Biber.
Biber. Bu sıra biber mi?
O normal, bu normal domates.
Domates. Bu.
Pembe domates.
Bu mu pembe?
Pembe domates.
Pembe domates.
Salatalık.
O da salatalık. Ya ortalarda bir şey var mı?
Ortalarda şurada var. Şurada bamya var.
Burada bamya var.
Şu naylon, naylon sana doğru gelen naylon var ya.
Ha bu böyle.
Enine. He.
Ha tamam, bu da bamya.
Bamya var. Telin tel dibinde bamyalar var uzuncasına.
Boylu boyuna böyle. Peki bamya ne zaman çıkıyor? Ben bamyaya yetişiyorum.
Bamya Avrupa Avrupa'da gittikten sonra.
Vay bilerek yaptın değil mi? Boksuz darak donu masayık Avrupacı nakın. Vay salatalığın ama bana bir geni.
Ha, bunlar iki hafta sonra çıkar.
Tamam. Kolu komşudan bize kalır değil mi?
Tabii tabii. Önce seni çağırırım, biz tuzlu da buraya asacağız.
He.
Domatesi yiyeceğiz. Bak.
Tamam. Sen bir oradan çık, ben bir şu kulübeyi çekeceğim.
Tuzlayıp yiyeceğiz.
Çık oradan. Aa, bu da benim mekanım. Ben böyle oturup burada pizza mizov yiyeceğim.
Bu da dinlenme yeri, salata yapma yeri.
Hadi. Ha. Çıkmaz ki. Oo.
Gel şuradan çek şuradan.
Nereden çekeyim?
Geri gel, geri gel.
Ha.
Huzur bırak. Huzur bırak bir şey.
Dayımız doğru açıyı da söylüyor. Becerici bekşinim tamam deme. Dabo çağırıyor da çekir ben.
Bir gün
Bir gün. Yekecmeni çekir lan. Vallahi buraya lamba da var. Değil mi?
bura huzur yeri.
Vallahi huzur yeri. Hacete ser süse meskiçi çan salam süse mestikini bes.
Dinlenme yeri. Stres olduğu zaman gel bahçeye sula otur.
Ari vallahi.
Yemeğini de ye, salatını da yap.
Ari vallahi. Çık
O, o kırmızı kapı da nezaret.
Bura mı nezaret?
Tabii canım.
Çilehane. Çilehane.
Nezarethane.
Nezarethane.
Mesela birine kızdın, yakala getir içeriye koy, sürgüle.
E tamam, biz de getirebiliyoruz mu?
Katık, katıksız ya hapis.
<laughs> Biz de getirebiliyoruz mu? Allah tamam. Güle güle şey bakın.
Şu lambalar, lambalar da yakalım.
Oğlum. Bir bir. Aha. Tabii akşam daha güzel olur da.
Bu karşıdan çek, projektör görür.